Bingöl'e geldik, Çevlik'e. Ahmet arkadaşımızı tanımak istiyoruz. Önce kendisini güzel bir tanıyalım. Ondan sonra da röportajımızı sormak istediklerimizi, istediklerimizi sorarız. Merhaba Ahmet arkadaş.
Merhaba, e, hoş geldiniz. Özellikle e, Sabri e, abi ve kıymetli ozanımız Ozan Beyname ta Avrupa'dan buraya gelmiş. Ne için gelmiş? Ahmet Çiçek'i sormak için gelmiş. E, Ahmet Çiçek kimdirse önce onu anlatayım. E, bir de onun e, Ozan Benav'ın iç güzelliklerini anlatacağım. Ahmet Çiçek e, Bingöllüdür. E, elli yaşındadır. E, Zaza diline, kültürüne e, aşık olan bir insandır. altı yedi yıldır e, dil üzerinde, özellikle e, şiir üzerine çalışmalarım var. üç yüze yakın şiir vardır. E, bir kitabım var, Rinde Velat. İkinci kitabım da çıkmak üzeredir. İnşallah bir buçuk iki ay içinde çıkar. Rinde Zerreme, e, Türkçe açıklaması gönlümün güzelliklerini, e, o gönlümün güzelliklerini kaleme, dile, e, kağıta döktüğüm için gönlümün güzellikleri diyorum. Yapıyorum. E, Zaza diline olan sevgim, aşkım hiçbir zaman bitmiyor. İnşallah ikinci ve üçüncü kitabımı da yapacağım. Bir de size çok teşekkür ediyorum. Özellikle Ozan Beynav Avrupa'dan gelmiş. Ne için gelmiş? Dil kültüre değer verdiği için, dil kültürün büyüklüğünü, e, iyiliğini bildiği için gelmiş. Yoksa Ahmet Çiçek için gelmemiş. Ahmet Çiçek bu çalışmaları yaptığı için Ozan Beynav değer vermiş. Yani biz istiyoruz ki herkes diline, kültürüne, edebiyatına değer versin, çalışma yapsın. Bir dil e, yazmayla, çizmeyle, şarkıyla, türküyle, şiirle zenginleşir, büyükleşir. Geç, hatta geçen bir arkadaşla görüştüm, şunu söyledi. Kendisi de bir alimdi. Dedi, şiir dillerin sarayıdır. E, bunun açıklaması şöyle yaptı. Dedi, bir yere sacı, tolayı, e, tahtayı, küreyi atarsın oraya dedi, bakıyorsun oradaki bir haraba var dedi. Bunları birleştirdiğin zaman bir saray çıkıyor. Şiir de dilin o içinde seçtiklerini bir araya getirdiği zaman saray oluyor, güzellikler oluyor. Yani şiirin içinde sevgi vardır, aşk vardır, çiçek vardır, bahar vardır. Şunu her zaman diyorum, bütün insanların gönlünde dört mevsim vardır ama şairlerin gönlünde beş mevsim vardır. Beşinci mevsimde şiirdir, sevgidir, aşktır, çiçektir, bahardır, güldür. Bazen acıdır, derttir, onları dile getirdiği zaman beşinci mevsim oluyor. Kendimi öyle anlatayım şu anda.
Peki Ahmet Eval, kaç yılda beri bu E, hobi olarak yaptın, daha sonra da hizmet olarak kendi halkına, halkına sunduğun hizmeti yapıyorsun.
Şunu söyleyeyim, ben biraz kendimi geç e, tanıdım. Yani dilimin, kültürümün e, zenginliğini, önemini biraz geç tanıdım. Ortalama bir on yıldır bunun üzerine çalışma yapıyorum. Her çalışma yaptığım zaman da zevkle yapıyorum, aşkla yapıyorum. Yani insan hani dili, kültürü için bir şey yapıyorsa, kendi milletin için bir şey yapıyorsa böyle eline geleni kadar yapıyorum. Şunu söyleyeyim, ben burada on iki saat çalışıyorum. on iki saatin dışında gidiyorum. iki saat de çocuklarımda, dostlarımda ayırarak dilim, kültürüm için çalışıyorum. Bununla ilgili şunu da söyleyeyim. Ha, bir şey kazanıyor muyum?
Çok güzel.
Ben bunun peşinde değilim. Ünlü olmak için değil. Bu dile, bu kültüre e, katkı sunmak istiyorum, zenginleşmek istiyorum. Yani tek amaç odur.
Çok güzel.
Onu da söyleyeyim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki e, kendi çevrende veya da Zaza diline yönelik olarak halkında beklendiğin ilgiyi görebiliyor musun?
Şunu söyleyeyim, ben kitap yaptım. E, umduğumun biraz üstünde satıldı. Bin kitap yaptım. Hemen hemen hepsi satıldı. E, bunu ilgi gösteren, alan, yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu yeterli miydi? Değildir. Bir şey yazdığın zaman insan e, hani bir malı pazara götürüyorsa ya sahibi olmadığı zaman iki sefer götürmüyor. Biz bunu pazara sunuyoruz, kaleme döküyoruz.
Tabii.
İlgi alaka almadığı zaman insan yapmak istemiyor. İstiyorum daha çok olsun. Bazen sitem ediyorum. Facebook sayfamda bir şiir yazıyorum. Bir şiire iki üç günümü ayırıyorum. Bakıyorum beş kişi beğenmiş, üç yorum var, üzülüyorum. Yani istiyorum ki halkımız, milletimiz diline, kültüre, yazana destek çıksın. Destek çıktığı zaman insan daha da çok şey yapıyor.
Kesinlikle söylemek, vurgulamak istediğim şey o da aslında bizim halkımızın biraz daha duyarsız oluşunu görüyoruz.
Aynen. Aynen.
Gerek e, sosyal medya üzerinde e, bir şiirin yazması gerçekten büyük emek veriliyor ama e, yoruma bakınca insan kaleme ufak bir yazı bile, dokunuş bile yapma gereğini duymuyorlar. Bu konuda bir şeyimiz var aslında, eksikliğimiz var açıkçası. Bir de e, bu yönlü bir ileri dönük ne gibi çalışmanız var?
Ya şunu söyleyeyim, e, mesela Hazreti Muhammed şunu demiş, bil-, bilirseniz dünya yarın yıkılıyor, siz bir ağaç dikin. Ahmet Çiçek bilse ki dünya yarın yıkılıyor, yine dilin için eline bir şey gelirse yapar.
Çok güzel.
Yani, e, ne için yapar? Çocuklarımız için, torunlarımız için. Tarihten sonra bize gelenler, bizim torunlarımız geldiği zaman mesela biz ileriye dönük bir şey bulamadık. Ya baktık bir on yıl önceye kadar Zazaca bir kitap yok, bir dergi yok, bir şiir yok. Tek düz şarkı der var, onlar da şeyden gelmiş. Onları bulmadığım için istiyorum ki bizim torunlarımız, torunlarımız, torunları geldiği zaman bir miras bulsun. Yani bir bıraktığı zaman bir kitap eline baktığı zaman Ahmet Çiçek burada ne demiş, bu kelime nedir? Belki kaybolsa da araştırır bulur. Onun için yani önemlidir.
Çok güzel.
Düşüncem de odur.
Yani Avrupa'daki insanlar mı daha çok Zaza diline ilgi gösteriyor? Yani kültüre, Zaza diline ve e, senin kendi kültürüne sahip çıkıyor, yoksa burada e, Bingöl'de mi daha çok sahip çıkıyor?
Ee, şunu şöyle ifade edeyim. Her zaman şunu diyorum. Avrupa'ya giden insanlarla buradaki insanlar çok büyük fark vardır. Niye fark vardır? Açıklaması şöyle. Adam buradan Almanya'ya gidiyor. Almanya'da onu anlayan hiç kimse yoktur.
Dilin zenginliğini, güzelliğini o zaman anlıyor, değer veriyor.
Önemini. Kesinlikle.
Avrupa'da yaşayan insanlarımızın çoğu bizden daha çok e, daha duyarlıdır, daha dile, kültüre, edebiyata sahip çıkıyorlar.
Duyarlı oluyor.
E, mesela bir kitap ve bir dergi almaya geldiği zaman da e, onu da katkı da sunuyorlar, destek sunuyorlar, o kıymeti buluyorlar. O dilin acısını çektikleri içindir. Yani biz burada bazı şeylerin e, rahat gelmişiz, dilimiz belki çok önemsemiyoruz, Türkçe rahat konuşuyoruz ama adam gidiyor orada onu kimse Alman, Fransız, İngilizce onu o dilinden alamıyor. O ana dili o zaman ona çok kıymetli geliyor. O da öyledir, öyle bir söyleyeyim.
Kesinlikle aynen öyledir.
Öyle.
Peki Bingöl'de ilgili bir şey sorsak, yani yüzde nüfusun kaçı e, Zaza biliyor, yüzde kaçı Kürtçe ne oldu?
Şunu söyleyeyim, ben her zaman şunu diyorum. Bu coğrafyada yaşayan bütün insanlar Kürttür, biz de Kürdüz. Kürt'ün içinde Kurmanc var, Zaza var, Soran var, Golan var. Hepsi bu coğrafyanın zenginliğidir, güzelliğidir. Maalesef Türkiye'de, pardon Bingöl'de Zazaca e, yüzde seksen doksanı Zazacadır, yüzde onu Kurmancadır. Ama şunu söyleyeyim, çok üzülerek söylemek istiyorum. İnsanlarımızın çoğu çocuklarını Zazaca öğretmiyor. Hemen hemen yani bir kırk ve elli yaş altı insanlar yavaş yavaş Türkleşiyor. Dilini, kültürünü, edebiyatını kaybediyor. Çok üzülüyorum.
Köylerde köylerde bitiyor mu bu gerçekten yoksa
Yani bu köylere de yavaş yavaş sıçrıyor. Mesela ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben köyde ilkokula giderken e, yanılmazsam sekiz dokuzuncu yaşa gittim. Bir kelime Türkçe bilmiyordum.
bilmiyorum. Evet.
Orada öğrendim ama şu anda gidiyoruz köylere, bakıyorsun ki köyler de artık yavaş yavaş Türkçeleşiyor.
Tam tersi.
Yine üzülerek söylüyoruz.
Yok.
Hani bir dile giderken kötüleme aşamı söylemiyor. Hani Türkçe öğrenmesin, öğrensin ama yanında kendi ana dilini kesinlikle unutmasın.
Biraz kesinlikle.
Yanında Kurmancı, Sorani, Gorani, gerekse Arap, Alman, Fransız, çünkü bir insan bir dildir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
On insan on dildir. Yani o şekilde zenginliktir, güzelliktir.
Peki kendi halkında beklentin veyahut da nasıl bir beklenti içinde, içindesin? Ne bekliyorsun da daha da duyarlı olması için?
Vallahi ben şunu istiyorum. Yani her diyor ya e, bir devrimcinin güzel bir sözü var diyor. Devrim evden başlar.
Aynen.
Yani herkes kendi çoluğu çocuğuna e, sahip çıkarsa, diline, kültürüne çıkarsa, değer verse çocuklar hem yarın o dile değer verir, hem o kültüre, hem de öğrenmiş olur, bilgi sahibi olur.
Kesinlikle.
Her şey evde başlar. Bütün herkese çağrımdır, şunu diyorum. Herkes diline, kültürüne sahip çıksın çünkü insan kendi dilinle insandır. Yani şimdi sen örnek veriyorum, biz şu anda konuşma yapmasaydık veya bu birbirimizi anlamasaydık bu yaptıklarım hiçbir anlamı yoktu.
Kesinlikle.
Veya beni anlayan bir İngiliz şu anda benimle bir anlamı yok. Onun için insanlar dilini, kültürünü çocuklar anlatsın, anlatabilsin ki değer olsun, kıymet olsun.
Peki Ozan Benav şu anda yanımızda. Onunla nasıl tanıştınız?
Şunu söyleyeyim, yani ben onu Ozan Benav'ı sosyal medyada özellikle ismi çok hoşuma gitti. <laughs> Ozan, yani Ozan'dır, halk ozanıdır, dili, kültürü için emek satıyor.
Şunu söylüyorum, sanatçı dediğin sanat, yani şarkı söylemekle tek sanatçı olmuyor.
Kesinlikle.
Sanat dediğin üretkendir. Mesela biz sanatta bir adam bir duvar muvar yapıyor, bir şey ürettiği zaman sanatçı diyor, sanatkar oluyor. Sanatçı da bir şey ürettiği zaman, eklediği zaman sanatçı oluyor. Öyle şarkı söylemekle şunla sanatçı olunmuyor. Ben kendi penceremden öyle bakarım.
Kes- Kesinlikle.
E, ben bakıyorum ki üretkendir, farklı dillerde, farklı tonlarda zenginlik katıyor. Ben belki beş altı tane şiirimi, düz olan şiirimi baktım ki o kadar güzel duygular yüklemiş, müzik yüklemiş ki bir üretkenliktir. Zaten ondan da bayağı bir hoşuma gitti. Biz sosyal medyada tanıştık. İyi ki tanışmışım. Her zaman şunu diyorum, yaşamanın her anı, her saniyesi güzel dostlarla, kıymetli dostlarla, güzel yürekli insanlarla güzeldir.
Şimdi bazı ins-
Bu da güzelliği bir parçasıdır. Rabbim ona sağlık, sıhhat versin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sana da
Eyvallah.
Kesinlikle şunu katılıyoruz. Yani bazen insanlarımız sosyal medya üzerindeki çok sıcak bakmıyorlar ama inanın ki ben de sosyal medya çok kullanan bir insanım ama öyle güzel bir ürün şu anda karşımızda var ki iki insan çok farklı yerlerde ta metropollardan öbür dünyanın öbür tarafında yaşayan insanlar ikisi burada birleşiyor ve birbirini tanımış.
Evet.
Çok güzel de samimi bir duygusu, duygu eklemi olduğunu görüyorum. O zaman ben e, sen Ahmet arkadaşla nasıl tanıştın ve onun hakkında düşünce nedir?
gerçekten Ahmet arkadaşın güzel sözlerin şeylerinden dolayı teşekkür ederim. Ahmet yoldaş, gerçekten ben bu ikinci albümü yaparken Zazaca eser şey yapıyordum. Özellikle bizim biliyorsunuz Zazaca dili yok olmayla karşı karşıya.
Ya sen bilmiyorsun değil mi Zaza'da?
Ben bilmiyorum ama bir Kırmancı, Kırmancı şey olarak ben dedim ki yani bu bizim dilimiz ortadan kayboluyor.
Ha. Sempati duydun.
Ben e, ikinci albümde iki üç eser okumak istiyordum. Bu arayış içerisinde ikinci albümde bir türlü e, bulamadım. Albümü bitirdim, baktım benim sayfamda olan arkadaş Ahmet Yoldaş çok güzel e, ana dilinde Zazaca şiir yazıyor. Kendisiyle diyaloga geçtim. E, çok sevindim. E, onun yedi tane eserini okudum.
Okudun.
Gerçekten e, e, Ahmet Yoldaş'ın e, o şiirler gibi e, görünüyor. Yüzüne de yansımış. O iç, içteki güzellik yüzüne de yansımış.
Eyvallah.
E, o dostluğumuz orada başladı. Öz, özelde de telefonla görüşüyorduk. E, benim amacım yani bu e, yok olmayla karşı karşıya olan dili daha da özellikle sanatla bütünleştirip halkımıza sunmaktı. Bu da benim için gerçekten bir gurur verici. Şimdi ki benim ana dilim e, yok olmayla karşı karşıya, özellikle Zazaca konuşan e, insanlarımız çocuklarını evde genelde bakın Türkçe konuşuyorlar. Avrupa'da da öyle. Ama bir yoğunlaşma var. Yani o dile, o kültüre bir yönelme var.
Ya sempatisi de olan
Kesinlikle sanatkar olan, e, e, şiir yazan yazarlarımız aslında medya buna yönelmesi lazım. O insanlarımızı nasıl edip de tekrar kendi ana dille buluşturması. Şimdi bir çocuk E, bir halk neyle var olur? Ana diliyle. Gerçekten Zazaca çok geniş bir dil. E, Kürtlerin e, ana dili. Yani şimdi bu ana dil neden yok olmayla karşı karşıya kalsın? Neden bu güzel e, eserlerden, bu güzel şiirlerden e, şey yapalım? O yüzden ben kendim e, bir pay biçtim ve o eserlere yöneldim. E, Ahmet Yoldaş'la tanıştığıma gerçekten çok çok memnun oldum. Bugün e, Real'da karşıla, karşılaştık.
Aynen yüksektir.
O güzel şiirleri yüzüne ve şeyine de kalbine de yansımış. E, umarım daha güzel şeyler yapabiliriz. Ahmet Yoldaş'a da ikinci hem kitap bas şey yapmış hem de bu şiirleri kitaplaştırmış. İkinci kitabı da baskısı da yakında var. E, biz de Avrupa'daki özellikle Kürtlere ben burada bir çağrım var. Hem sosyal medya, özellikle televizyonlara böyle değerli insanları e, özellikle onun e, destek vermek lazım. Çünkü biliyorsun e, Türkiye'de, e, Kürdistan'da
Yani maddiden daha fazla manevi olarak bir tanıtmak gerekiyor.
manevi olarak da maddi olarak da. Şimdi manevi olarak şimdi Mehmet evvel biraz evvel röportajında söyledik yani bazı şiir paylaşıyor, bakıyorsun birkaç tane beğenim. Gerçekten bakıyorsun çok önemsiz olan şeyler bir paylaşım yapıyor, bir yüzlerce kişi e, e, tıklıyor.
Çok önemli yani.
O yüzden insanı özlüyor. Yani biliyorsun sen bir kültür adına şimdi Ahmet Heval'ın e, bile olarak e, maddi bir şey yok. Amacı kendi o ana dilini o gelecek nesillere e, getirmektir. Bu da hizmet ediyor. Eğer ne kadar beğeni olursa, ne kadar hem maddi olarak hem manevi olarak ne kadar biz desteklersek o daha güzel şiirler yazar, daha güzel şeyler e, yapacak. Ben buna eminim.
Eserler üretir.
Bu yüzden ben de kendim bir e, Kürt e, sanatçısı olarak kendi ana dilimi Zazaca'yı e, ileride daha güzel eserlerle, onun özellikle Ahmet Yoldaş'ın eserleriyle tekrar devam edeceğim.
Ozan
Buna burada söz veriyorum.
her ikinize çok çok başarılar dileriz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa biz e, Ahmet arkadaşımın zaten tek birinci baskı değil mi o?
Birinci baskı inşallah nasip olursa ikinci baskı da ikinci yakında.
Birinci baskı şu anda burada. İkinci baskısında inşallah geliriz.
İnşallah üçüncüsü de gelir. <laughs>
Burada yine aynı sanatçı olan değerli yoldaşımız Daza arkadaş da aynı Ahmet yoldaşın bir eserini okumuş.
İnşallah gelir. Evet.
Mazes, Mazes dergisi olarak yurt dışında kendi ana dilinde şiirler, şeyler yazıyor.
Evet.
Gerçekten biz burada da Mazes şeyine de teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Bize, size çok başarılar dileriz. Bugün iş yerinize geldik. Kusura bakma, biraz da burada biraz müşteri falan da bekliyor.
Bir şey olmaz.
Ee, eklemek istediğin bir şey varsa
Şunu da söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Gerçekten gururlandım. Yani sizin sizi Ozan Bey'in Avrupa'da gelip burada ziyaret etmen gerçekten gururlandım.
sağ olasın. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Sana teşekkür ediyorum. Sen de aynı şekilde geldiniz.
Rica ederim. Sağ olasın.
Yani tek çağrımız budur. Dilimize, kültürümüze hep beraber çıkalım.
Kesinlikle bizim hepimizin amacı kendi kültürümüze sahip çıkmaktır.
Aynen.
Başka hiçbir beklentimiz ben açıkçası yoktur. Ben, benim için yoktur. Sizin için de olmadığını düşünüyorum.
Aynen öyle.
Burada son olarak bir şey belirteyim. Ee, özellikle Kırmanç dilini konuşan bizim insanlara bir çağrım var.
Bak çoğu Zazaca dilini konuşan bizim insanlarımız kendi e, Kürtçeyi de e, yani Kurmancı şeyini çok güzel konuşuyorlar. O yüzden lehçesini. O yüzden onlar da Zazaca'ya yönelmesini istiyorum.
Yani diyor ki,
Neden başka dil? Yani bu kadar zengin olan tüm dillerin anasıdır. Yani Kürtlerin dilinin anasıdır. Bu ana dilimize sahip çıkalım.
yani diyor ki Kürtçeyi konuşan insan Zazaca'yı acık öğrensin.
Kırmancı, Kırma, Kırmancı lehçesinde konuşan şey
Ve Zazaca yöresi.
Evet, bence.
Zazaca'yı, Soranica, özellikle Zazaca dili yok olmayla karşı karşıya. Soranica biliyorsun e, Güney Kürdistan'da yine e, resmi dil olarak e, kullanılıyor. Okullarda şeyde eğitim de görülüyor. Zazaca'nın özellikle Bingöl'de, Dersim'de, Diyarbakır'da, nerede, Elazığ'da nerede kullanıyorsa bunun ana dil, e, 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 resmi dilde ana dil eğitim görmesi için herkes elini taşın altına koysun. Selam ve saygılar. Size de çok teşekkür ederim Sabri abi.
Eyvallah herkese
Sağ olasın.
Buraya geldiniz, bizi
buradan bizi
Sağ olasın.
birleştirdiniz.
bundan sonraki süreçte de bizi dinleyen tüm e, arkadaşlara, yoldaşlara selam, sevgi, saygılar sunuyorum.
Biz de her iki tane hem şairimle hem ozanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, arkadaşım Ahmet arkadaşın ev, dükkanına geldik. Burası iş yeridir. Çok da fazla meşgul etmek istemiyoruz. Ee, kendilerine çok çok başarılar dileriz. İnşallah bir dahaki seferde daha farklı doğa ortamında e, bir röportaj yaparız. Daha da sağlıklı. Hem e, Ozan e, Benav'ın eserlerini canlandırırken, söylerken aynı zamanda arka, Ahmet arkadaş yanında olur inşallah.
Sere vela dumanor, seserimin sipası var. Sere vela dumanor, seserimin sipası var. Dert mi her ya kiragor, tu here dur çayış mir zor, tu here dur çayış mir zor. Vono vono der kabuno, dayes kurtu taze çuno, şariro canırtım şuno, xençeriye şimi guno.
Welat garibi min şeri, Wisar zerre vili deri, Aşme nisin şeva teri, her cara bu tuyena, çimme her ca tüvini. Her çelik kılın azıd, zerre deri tel sazi, roşnaye çile gazi, her cara bu tuyena, çimme her ca tüvini.
Men çen xeyal ne piyera, çimi men çeyde tu Vera men çençeya nefiyera çimimin çerde tu vera adır eşmem tizera hasret eşmid hen ya kira hasret eşmid hen ya kira. Vuno vuno derxa vuno dayez xurte taze çuno şari roja mertim şuno xençeri eşq şimi guno.
Ez tim ver çim muradî, verê ver çilê yadî, zerre dünya ser erdî, her cara buê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Kanî reşî tîcê sibay, heskerdiş birê way, zerre zaf û zerre tayî her cara buê tu yena, çim mi her ca tu vînê.
Sare mer yo bela bitvimir bu tengin vela sare mer yo bela bitvimir bu tengin vela mi bes peyken ro xela mi xalay xapeyin vat mi xalay xapeyin vat. Vuno vuno derxa vuno dayez xorte taze çuno şari roja mertim şuno xençeri eşimi guno.